Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Linoşto'yla bugün Lina'nın ilk kitaplarını inceliyoruz. Lina, hatırladın mı bu kitapları aşkım? Bakalım bu kitapların içerisinde ne varmış arkadaşlar. Şimdi ilk kitabımız meyvelerden başlıyoruz Linoşto'm.
Lina'nın ilk olanı.
Meyveler burada. Evet, şimdi bunları kenara koyalım.
Hani meyvelerden başlamayalım. Sebzeden başlayalım.
Ne fark eder, ona da sıra gelmeyecek miydi Linoş? Ya anneciğim, muhakkak bir değişiklik isteyecek Lina böyle.
Öyle.
Evet, şimdi sebzeler kitabını açıyoruz arkadaşlar. Böyle sebzeler yazıyor. Türkçesi ve İngilizcesi var içerisinde.
Turşu var. E, biber var.
Salata anneciğim, o turşu değil.
Domates var.
Hı.
Domates var.
Hı.
E, havuç var.
Evet.
Her şey var.
Şimdi Lina bunları karalamış. Yeni görüyorum ben de.
Gül.
Linoş'tu domates. Domatesin İngilizcesi neymiş?
Domates.
Tomato.
Domates.
Evet. Bakalım burada ne varmış? Karalamışsın. Türkçesi ne?
Turşu.
Salata anneciğim, turşu değil. Bu birazcık pütür pütürlü olduğu için yine buna turşu diyor arkadaşlar ama değil.
Turşu salatası.
Evet. Şimdi ikinci sayfamızı açıyoruz. Bu ne Linoş?
Turp.
Bu ne?
Ee, biber.
Evet.
Öyle biber.
Biberimizi değişiyoruz. Lina bunları çocukken çok güzel söylüyordu. Bu ne Linoş?
Brokoli.
Brokoli.
Evet.
Ne? Bir daha söyle.
Brokoli.
Brokoli.
Bro.
Brokoli.
Brokoli.
Evet, brokoli.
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 Evet.
Lina dedi arkadaşlar. Bu neydi Linoş'um?
Patlayacak.
Evet. Hemen bunu da değişiyoruz arkadaşlar.
Bakın sonra ne var?
Ben tek elimle biraz zor çeviriyorum.
Evet.
Evet. Bakalım yine hatırlıyor mu bunun ne olduğunu?
Bezelye.
Bezelye. Bu.
Bu çok kolay.
Mısır.
Çok kolay hepsi.
Son sayfamıza geçiyoruz.
Ben söyleyeyim.
Linoş'tan bana yardımcı olsun. Evet. Evet, son sayfamızda ne varmış?
Havuç.
Bu neymiş? Marul.
Marul.
Marul. Ay, çocuğumuz sesi tam gitti arkadaşlar. Birinci kitabımızı bitirdik bu şekilde.
Şimdi de şeye geçelim.
Neye? Hangisine geçelim? Bak seç bakalım.
Ee, en altındaki.
Hı. Vücudumu tanıyalım Lina geçelim dedi arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Evet. Şimdi aç anneciğim. Sen açar mısın? Tek elle açamıyorum. Birazcık arkadaşlar kalın e, kağıtlı olduğu için bunlar karton gibi. O yüzden ben açamak, açmakta biraz zorluk çekiyorum. Evet Linoş'tum.
Kuru gibi.
Şimdi birinciye bu neymiş? Bunda ne yazıyor? Ne bu?
Kafa.
Yüz.
Yüz.
Evet.
Kafa diyeyim.
Denebilir ama yüzünü göstermiş. Bu kafa birazcık saç kısmı mı oluyor Linoş'tum? Evet, çevir bakalım.
Kafa da diyebilirim.
Evet.
Kafa, kafa mı kafa?
Fake'miş. Fake.
Fake.
İngilizcesi de.
Fake mi? Hadi ben.
Evet. Bu neymiş Lina? Kocaman bir şey var burada.
Burun.
Evet, bu.
Göz kaç.
Aferin.
Göz kaç kirpik.
Aferin. Değiş bakalım.
Şimdi arkadaşlar benim burnumda burnum kadar sümükler çıkıyor banyoda.
Evet Lina, bu ayrıntıyı söylediğin için teşekkür ederiz. Değişelim. Bu ne aşkım?
El.
Diğeri.
Kol.
Evet.
Kol el.
Çevir bakalım.
El var.
Evet. Bu ne aşkım?
Ayak.
Bu ne?
Bacak.
Değiş bakalım. Hadi sayfayı.
Ayak bacak. Bu babanın şortuna benziyor.
Hı. Evet Lina'cığım.
Kaçıncı şort?
Bitti herhalde. O kadar mı? Bu kadar bak. Yok, bir tane daha var. Niye açılmıyor? Hah, açtık. Bu ne Linoş?
Kulak.
Bu.
Ağız.
Evet. Bu da bitti arkadaşlar.
Şimdi de meyveli.
Şimdi Linoş'tum hangisini seçiyor?
Ve meyveli.
Meyveleri geçiyoruz.
Meyveli.
Evet, meyveleri aç bakalım Linoş'tum. Ne varmış içinde?
İşte.
Evet. Bu ne aşkım? Lina'nın en sevdiği meyve arkadaşlar bu.
Çilek.
Bu ne?
Bu da en sevdiğim muz.
Evet. Değiş bakalım sayfamızı.
Bakalım en sevdiğim var mı başka? Evet, en sevdiğim portakal.
Evet ama en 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 sevdiği meyve çilek Linoş'tum. Bu ne? Apple.
Apple, elma.
Aferin. Değiş bakalım sayfayı.
Bakalım ne var ondan. Ne meyve çıkacak? Portakalı da seviyorum.
Orange. Orange.
Orange.
Evet. Lemon.
Limon.
İngilizcesi lemon.
Limon.
Evet. Bu neymiş?
Üzüm.
Değiş bakalım sayfamızda Linoş'tum.
Üzüm zaten yazıyor.
Hı.
Arkadaşlar benim harflerim var bakın.
Hı hı. Değiş bakalım. Evet.
Benim harf.
Li, Lina'nın harfi değil mi? Li.
Bu da var.
Evet. Gez bakalım. İki harfi de var Linoş'tumun. Evet. O ne bakalım?
Karpuz. Çok seviyorum.
Diğerini.
Bunu da çok seviyorum.
Evet. Yakında karpuzlar daha da güzelleşir, tatlanır.
Bunu da çok seviyorum ben arada.
Alırız Linoş'tum. Evet. Karpuzlar çıkmaya başlamış arkadaşlar ama şu anda karpuzun meyvesi mi değil. Yenmez. Evet. Bu ne Linoş'tum?
Ee, armut.
Değiş bakalım başka neler var. Evet, o ne?
Ananas.
Bu ne?
Kiraz.
Yakında kiraz da çıkar biliyor musun?
Bunu da çok seviyorum.
Evet, Linoş'tum kirazı da çok sever.
Çilek tane en en seviyorum.
Evet, son kitabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Renkleri öğreniyorum. Evet, aç bakalım ne var başka.
Renkleri. Anne bu, bu ne?
Evet, bu hangi renkmiş?
Hmm, hayvanın İngilizcesi.
Kuşa benzetmişler. Kuş. Onların İngilizcesi yazmıyor Linoş'tum. Renklerin İngilizceleri yazıyor. Bu hangi renk mesela?
Turuncu.
Turuncunun İngilizcesi ne?
Orange.
Evet, yeşil. Yeşilin İngilizcesi ne?
Ee, green.
Evet, değişiyoruz sayfamızı. Bu ne?
Red. Red.
Bir Türkçesini söyle.
Red.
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 İngilizcesi?
Evet.
Evet. Kırmızı İngilizcesi red.
Evet.
Bu ne annem?
Kahverengi.
İngilizcesi
Brown.
Aferin kızım.
Açığında light brown.
Light brown. Evet. Bu ne aşkım?
O, o çıkıyor light brown artık o.
O açık renk değildir. Normal kahverengi de aşkım. Bu hangi renkli aşkım?
Yellow.
Türkçesi.
Sarı.
Bu hangi renk?
Purple.
Purple. Türkçesi ne?
Ee, onu sormana gerek yok.
Söyle ama arkadaşlar bilmiyordur belki. Türkçesini söyle.
Purple.
Türkçesi. Buradan bir şey geliyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Türkçesi ne?
Burada bir şey geldi.
Türkçesi ne Lina?
Purple.
Türkçesi.
Ee, mor.
Mor. Evet, değişiyoruz arkadaşlar.
Purple sandım ben.
Hangi renk bu?
Pink.
Türkçesi ne?
Pembe.
Bu hangi renk Linoş?
Açık mavi.
İngilizcesi ne?
Light blue.
Blue. Evet. Burada light diye ayırmamışlar Linoş'tum. Ama lacivert çıktığı zaman ona blue diyorlar. Açık maviye de, yani bu renge de light blue diyorlar. Evet, Linoş'tum da bütün renkleri yaptık arkadaşlar. Orange, purple, brown, pink, yellow, red, green, blue hepsini bildi arkadaşlar. Bunların İngilizcelerini ve Türkçelerini saydık. Siz de annelerinizde bunların İngilizce ve Türkçelerini öğrenebilirsiniz. Kitabımız çok güzeldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz.